Bursa'da Osman Gazi Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam Merkezi'nde kediler için villa yaptırdı. Yaklaşık iki yüz yetmiş kedi soğuk kış günlerini özel villada geçiriyor.
Bursa'da kış kendini iyice hissettirmeye başladı. Osman Gazi Belediyesi de kediler için özel villa yaptırdı.
Burası Osman Gazi Belediyesi'nin e, sahipsiz hayvanlar doğal yaşam merkezi. E, sokaklarda, caddelerde gezen sahipsiz e, kedilerin, köpeklerin toplanıldığı ve burada onların sağlıklaştırıldığı bir mekan. İki tane kedi evimiz var, kedi villası. Burada şu anda iki yüz yetmiş tane kedi, beş yüz elli tane köpek var. E, özellikle kış aylarında, soğuk havalarda bunlar önem arz ediyor. Burada bu hayvanların e, doğal şartlarda yaşamasını sağlayacak, onların yaşamını sürdürebilecek e, imkan sunulmuş oluyor.
Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, kedilerin üşümemesi için gün boyu soba yakıldığını da söyledi.
Güzel bir yer. E, iki tane özel e, kedi villası. E, sobaları yanıyor sıcak. E, yemekleri önünde ve buradaki e, onlar yedikleri mamalar hazır mama. E, sağlıklı, e, çevre açısından da e, kötü koku saçmayan e, böyle güzel bir mekan. E, hepsi memnun bakıyorsunuz. E, sıcak ortamda e, dinleniyor, uyuyor. Ağaçlar var, ağaçlara tırmanıyor. Ta çatıya kadar çıkmışlar. E, bu ortamda kışı geçiriyorlar.
Projedeki amaçsa başıboş gezen sokak hayvanlarına sahip çıkmak.
Bu çalışmanın asıl amacı da şehirde başıboş gezen bu hayvanların insanlara e, tehlike arz etmesi, onu önlemek.
Çalışma sayesinde şanslı kediler sağlıklı bir ortamda kış günlerini villalarının pencerelerinden kar yağışını izleyerek geçiriyor.
Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz sevgili izleyiciler.